Evet, şimdi özellikle çocukların bilgilenmesi için böyle bir deney yapıyoruz. Elimizde VR gözlük var. Bunun merceklerini şu şekilde, çok ikindi vakti de güneş çok güçlü olduğu için görün bakalım şimdi şöyle. Elimi de yaktım alttan. Vallahi ya, elimizi alttan yaktık ha. Evet, şu şekilde.
Evet, gördüğünüz üzere.
Ahmet İsmail bak. Ormanlarda şişeleri bırakıyoruz ya.
Aynen. İşte bu yüzden böyle şişeleri bırakmayın diyor devlet.
Bu şekilde yakıyor. Evet, evet, çocuklar bilgilensin.
Yoksa o camlardan güneşin ışınları kırılma yapar ve ağaçlara dağılır.
Şu kardeşini az bir müdahale etsen alsan.
Ve ağaçlar yanar ve orman yangını başlar.
Arkadaşlar zor şartlar altında video çekiyoruz yani. Şu şekilde. Hı.
Mesela doğada
Biraz önce nasıl yandı Ahmet İsmail?
aynen az önce böyle bayağı bir yandı.
Tutuşuyordu. Bildiğin tutuştu ya.
Aynen az önce bildiğin yani bunun yarısını yaptık biz az önce. Çok fena tutuştu.
Evet, şu şekilde. Şimdi size göstereceğiz arkadaşlar tutuştuğunu ve ben ama bunu yaparken alttaki,
Bence bir tarafa doğru yap baba. Bir tarafa doğru.
evet bak tam noktayı yakaladığım zaman tütmeye başlıyor zaten.
Yanmaya başlayın.
Tam odak noktasını yakaladığınız anda arkadaşlar tütme başlıyor.
Ama yanmıyor şu anda. Niye?
Güneşi tam almamız gerekiyor değil mi? Şu şekilde.
Aynen şöyle daha güzel olur. Heh, tutuşmaya başlıyor.
Evet, güneşi tam aldığımız zaman evet.
Baba bir üflesene. Yan böyle iyice böyle böyle iyice şey çıktığında. Minik üfle ne oluyor?
Arkadaşlar müthiş bir yanma söz konusuydu.
Şu anda yavaş yavaş yanmaya başlıyor. Gördüğünüz üzere şurada da dumanları çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Ama hala tam tutuşmadı.
Mercek ne yapar Ahmet İsmail?
Mercek ışığın
Oo, müthiş parlıyor ya karbon.
aynen çok güzel oluyor. Duman çık. Dur baba üfleme. Baba böyle baba iyice duman çıktığında. Baba istersen bir ben tutayım.
Dur dur dur.
Yan. Orayı yaktın.
Evet, kızarıyor bak.
Baba istersen bir ben tutayım.
Yok. Sen sadece yorumla.
Heh, işte oradaki
Ne yapıyor? Kitaba dokunma, kamera devrilir.
oradaki içindeki o gaza böyle o camdan yansıyan yani ışığın, yani güneşin ışığı, güneş ışığını mercekle kırıp,
Evet. Gördüğünüz gibi şöyle diyelim. Nerede?
aynen gördüğünüz üzere
Gördüğünüz üzere gösteremiyoruz size.
şuralarda yanık var.
Güneş o kadar parlak ki gösteremiyoruz. Dur. Heh.
Gördüğünüz üzere şuradan elim gözüküyor.
Evet, bayağı bir delik açtık. Bunu iki kat yaparsak ne olur?
Bunu iki kat yaparsak yok, çok az yanık.
Şöyle karbonu tutuşturalım. Dur bir dakika. Şu şekilde.
<laughs> Ne var? Attım. Şimdi ne yapıyorsun sen? Abicim şimdi ne yapıyorsun? Abicim. Şimdi hiç para yok. Onun paramı atayım. Hoppala. Ha? Evet, son paramı son. Ve bunları da atacağız.
Evet, bayağı bir durduralım videoyu isterseniz şöyle. Evet, şöyle. Şimdi kameranın bu ışığı kamerada göstermeye çalışacağım. Kameraya zarar vermek pahasına.
Evet. Bu şekilde.